Merhaba arkadaşlar, hepiniz dersimize, videomuza hoş geldiniz. 5 dakika laboratuvar serimizin bu derski konusu kan kültürü üzerine olacak. Özellikle kan kültürü alım süreciyle ilgili konuşmak istiyorum. Yine sınavlarda sorulma potansiyeli en yüksek kısımları tek tek incelemeye çalışacağız. Önce tanımlarla başlıyoruz. Dikkat! Bir kan kültür seti bize neyi ifade etmektedir? Arkadaşlar, tanım direkt rehberlerde şu şekilde ifade edilir. Tek bir damar girişimiyle alınan kanın dağıtıldığı kültür şişelerinin tamamı. Tekrar ediyorum. Tek bir damar girişimiyle alınan kanın dağıtıldığı kültür şişelerinin tamamı bir kan kültür seti olarak ifade edilir. Erişkinde yapılması gereken bir aerob bir de anaerob şişeye kanın aktarımı olması gerekmektedir. Fakat çocuklarda özel durumlar haricinde sadece aerob şişeye aktarım yeterli olacaktır. O halde toparladım. Bir kan kültür seti dendiğinde tek bir damar girişimiyle alınan kanın dağıtıldığı kültür şişelerinin tamamı aklıma gelecek. Erişkinde bir set kan kültürü dendiğinde aklıma bir aerob bir de anaerob şişeye kanın aktarımı başta aklıma gelecek. Çocukta ise sadece aerob şişeye aktarım yeterli olacaktır. Neden bu kadar önemli arkadaşlar? Çünkü birazdan bahsedeceğim. Bir kan kültür seti tanımı oturduğunda asgari alınması gereken kan kültür setini de çok daha iyi kavrayabileceğiz. Örnek arkadaşlar, direkt bu soruyu bekleyin lütfen. Asgari alınması gereken kan kültür set sayısı ne kadardır? Cevap 2 set kan kültürü olacaktır. Neden? Çünkü 2 set kan kültürü alınmazsa Cutibacterium acnes gibi, Staph epidermidis gibi kontaminasyona neden olan bakteriler gerçekten bir etken mi yoksa bir kontaminant olarak mı orada bulunuyorlar? Bunu ayırt etmemiz epey güçleşecektir. O halde bilmem gereken ifadeler: asgari alınması gereken kan kültür seti sayısı ne kadardır? Cevap asgari 2'dir. Çeşitli durumlarda sayı daha da artabilir. Örnek, nedeni bilinmeyen ateşte önerilen 4 settir. Enfektif endokarditte önerilen ise 5-6 sete kadar çıkmaktadır. Son derece önemli, değerli, asgari alınması gereken 2 settir. Yıldızlarımı attım. Peki erişkinde her kan kültür seti için gerekli optimum kan hacmi ne kadardır? Cevap 20 ila 30 mililitre kadar olacaktır. Bakın asgari demiyorum, optimum diyorum. Rehberlerin önerdiği bize 20 ila 30 mililitre kadar olacaktır. Neden hocam bu kan hacmi üzerinde bu kadar duruyoruz? Çünkü bu soruyu bekleyin. Etken mikroorganizma tespitinde en önemli faktör alınan kan hacmidir.
Bakın alındığı zaman değil, en önemli parametre alınan kan hacmidir. Yıldızlarımızı atıyoruz arkadaşlar. Eğer kan hacmi yeterli düzeyde değilse tanı koymamız da epey güçleşecektir. Bu da yabancı bir kaynaktan aldığım veri. Örnek 20 mililitre alındığında, 40 mililitre alındığında ya da 60 mililitre alındığında etkenin tespiti duyarlılığı şekilde net bir şekilde ifade ediliyor arkadaşlar. Bir kez daha vurguluyorum o yüzden etken mikroorganizma tespitinde en önemli faktör alınan kan hacmidir. Peki hocam, kanda mikroorganizma konsantrasyonu en yüksek olduğu dönem hangi dönemdir? Cevap ateşten önceki yarım saat ila 1 saatlik dönem etken mikroorganizma konsantrasyonu en yüksek olduğu dönem olacaktır. Dolayısıyla bakteriyemi ya da fungeminin tespiti amacıyla hastanın ateşi çıkmadan önceki yarım saat 1 saatlik dönemde kan kültürü alınacak olursa etkenin tespiti daha da kolaylaşacaktır. Yine önceki derslerimizden hatırlayacak olursak mümkünse antibiyotik vermeden önce örneğin alınması gerekirdi. Peki hastamız daima antibiyotik alan bir hastaysa devamlı surette bu sefer ne yapacağız? Bir sonraki antibiyotik dozundan önce alacağız. Yani antibiyotiğin etkisinin azaldığı durumda kan kültür örneğinin alınması önerilmektedir. Yine sıklıkla yapılan hatalardan birisidir. Bu nedenle arkadaşlar fakülte sınavlarında sorulabilmekte. Yine yıldızlarımızı atıyoruz. Kan kültür şişeleri oda sıcaklığında saklanmalı ve taşınmalıdır. Kan kültürü alımı ve transportu ile ilgili süreçte aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap hemen çalışılmayacaksa buzdolabında saklanmalı yanlıştır. Oda sıcaklığında saklanmalı ve taşınmalıdır kan kültür şişeleri. Yine kan kültürü ile ilgili önemli bir problem kontaminasyondur arkadaşlar. Hastanelerde kontaminasyon hedefi %3'ün altında tutulması şeklinde ifade edilir kaynaklarımızda. Peki kontaminasyonu engellemek amacıyla ne yapacağız? Antiseptikler kullanacağız. Antiseptik olarak kan kültürü alınmadan önce %70'lik izopropil alkol, %2'lik klorheksidin, %1 ila 2'lik iyot tentür ya da %10'luk povidon iyodin kullanabilmekteyiz. Burada bilmemiz gereken 100 yıldızlık bilgi, en değerli bilgi ise Serrasya'dır. Serrasya antiseptiklerden klorheksidine doğal dirençlidir. Özellikle rehberlerde bold bir şekilde vurgulanmaktadır. Muhakkak bilmenizi istiyorum arkadaşlar.
Benim genel olarak kan kültürü alım süreci ile ilgili hatırlatmak istediğim ifadeler bunlar. Bunlarla ilgili arkadaşlar çok güzel kaynaklar var. Örnek Klimud'un kaynağı var. Ben de bu kaynaktan sıklıkla yararlanıyorum. Yine benzer şekilde benzer rehberler bulunuyor. Bunlara da ücretsiz bir şekilde internetten erişim sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok daha detaylı bir şekilde kan kültürü alım sıralamaları, kan kültürü alımı ile ilgili önemli problemler, bunların çözümleri, bunlarla ilgili güzel rehberler bulunuyor internette. Ücretsiz bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bir sonraki videomuzda yeniden görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.